Sekizinci ayın on altısında bir seçimle beraber yönetimimiz seçildi. Zamanlamamız çok kısaydı. dokuzuncu ayın beşi gibi ligi baş, ligimiz başlıyordu. on beş yirmi gün mesafemiz vardı ve e, bu şekilde bile olmasına rağmen kurulabilecek en iyi takımı kurduğumuza inanıyorum. Çünkü biliyorsunuz yirmi gün kalmış ligin başlamasına. Ne e, bir yani e, diğer takımlardan bahsedersek hepsi ikinci kampına gitmiş gelmiş. Biz daha takımımız yok, takım kuracağız. Ama bir şekilde e, iyi bir takım yaptığımıza inanıyorum. Ama e, dediğim gibi sonunda e, başaramadık. Ben o yüzden sözlerimi çok kısa keseceğim. E, başaramadığımız için de boynumuz bükük. Sakarya'mızdan, camiamızdan, bütün herkesten özür diliyoruz. Biz de isterdik Sakarya'mızı şampiyon yapmak, bir üst lige çıkarmak. En büyük isteğimiz buydu. Sakarya'nın da isteği buydu. Ama başaramadık. O yüzden hepinizden özür diliyorum, saygılar sunuyorum.
Biz başkana teşekkür ediyoruz. Divan